Yüz sene önce bu topraklarda iki düşman taraf bütün dünyaya saygı nedir öğretti. Düşmanın da olsa karşındakinin türküsüne saygıyı öğretti. Bütün dünyaya altın harflerle yazdılar yüz sene önce. Ama ben bunca aydır bugünün anısına da olsa size düşman olmamayı öğretememişim. Bana yazıklar olsun. Bana yazıklar olsun. Kusura kalmayın kral kuzular. Yakup Çavuş, paşam. Biz sizin tırnağınız olamayız.
Çanakkale içinde vurdular beni.
Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Oh, gençliğim eyvah.
Gelsin Hayat Bildiği Gibi yeni bölümüyle Perşembe Show T V'de.